Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlere birbiriyle bağlantılı iki eserden bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi ünlü besteci Richard Wagner'ın Nibelung Yüzüğü adlı eseri. Bu bir opera metni ve kitap olarak basıldı ve Türkçemizde de mevcut. Vakıfbank yayınlarından, Vakıfbank Kültür Yayınlarından raflardaki yerini almış durumda. Bu filmin özelliği arkadaşlar, ünlü fantastik yazarı biliyorsunuz Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi külliyatının zeminini oluşturan bir eser. Yani yaşadığı dönemde Wagner'ın büyük hayranı olan Tolkien, Nibelung Yüzüğü adlı operadan esinlenerek onun etkisiyle yazdığı bir külliyat bize kazandırdı. Bununla bağlantılı olarak da bir filmden bahsedeceğim. Yazar Tolkien'in biyografik filmi, onun hayatını konu alan bir film. Ve bu filmde de Wagner'dan ne kadar etkilendiği, gerek felsefi olarak gerek sanatsal olarak ne kadar etkilendiği de bu filmde çok güzel vurgulanmış. Yazarın hayatı çok güzel, hoş bir şekilde, lezzetli bir şekilde uyarlanmış beyaz perdeye. İzlemenizi ve okumanızı tavsiye ediyorum bu iki eseri. Hepinize iyi seyirler ve iyi okumalar diliyorum. Hoşça kalın.